EcuFast Gaziantep'ten merhabalar. Aracımız Passat B8, Passat B8, Tiguan 2015 sonrası ve Golf 7'lerde, 7.5'larda sıkça başımıza gelen bir arızadan bahsedeceğim. Aracımızın hayalet kadranında burada hata yazıyor. Hiçbir şekilde bakın sinyal vereceğim mesela, kontak açık. Bakın hiçbir şekilde sinyal sesini duymuyoruz. Burada hata yazıyor. Aynı zamanda hız sabitlemeyi devreye aldığımız zaman da hız sabitleme yine devreye girmeyip burada hız sabitleme hata ekranı geliyor. Bunun çözümü için bizimle iletişime geçebilirsiniz. Bu aracı yapacağız şimdi. Birkaç dakika sonra hazır. Yaptıktan sonraki videoyu yine paylaşacağız. EcuFast Gaziantep'ten hoşçakalın. EcuFast Gaziantep'ten yeniden merhabalar. Passat B8 aracımızın kadrandaki hata yazısını giderdik. Sol tarafta normalde burada hata yazıyordu. Ve aynı zamanda hız sabitleme tuşuna bastığımız zaman da burada hız sabitlemenin arızaya düştüğünü gösteriyordu. Bakın bastık. Şu anda hız sabitlememiz aktif, artıyor. Sinyallerde de aynı zamanda ses gelmiyordu. Aynı zamanda emniyet kemeri uyarı sesini vermiyordu. Gördüğünüz gibi emniyet kemeri uyarısı ve sinyallerimizin sesi çalışıyor. Bu tür arızalarınızda bizimle iletişime geçmekten çekinmeyiniz. 543 356 93 51 iletişim numaramız. EcuFast Gaziantep. Hoşçakalın.